Kızo.
Cade reh tenim lan kuzete gelek şerine.
Lan tırba bave riya tenno lan.
La kremi buk ne burada kelime yapsan bana.
Lan ne kelimesi yapacağım bak cerana verdim kızete fikre sere ve kutim tıklara bave tenim ha.
Lan kunete bek zebaşa çişke tenim deve kuze tenim bak.
Lan bak bak. Zotka cay tenim kuzey bela ca tepe mala be ya.
Met met bak et, anan Pırka xeşka tenim kuze xeşka kunak halita metka kalka akmi carke kutabate lan muya kula kuna tenim ez kremi bu keziya pora tenim teksim kunete ji kuze cüde gubik lan ali kariya te kutin kuze te sipi xeşik midite kuze cateno kişat bak sikmeyim anana ha.
Eyvah.
Eyvah eyvah.
Kuşke sara vazir car ve teno kuzey ca tıkvan bizim carke teno teşil bikim drabi kutim de çişke ez mebke ca teno ezi şaqe qete bine wa kadima ejmuti jna ta kumaranji kapija min azabi qete mijna kerte ko awanya
Madem apaçi küfürlerini geçtik he?
Şani min kapımı kuzey ca kanim şpatlam metlam min dakika geriya ez o
Serap Wazir Bevla Balama tek kuzet tu brize et kuzet ya cet kutim bena kuvvete kuzet şimze tehim kuzet ezez buat tekno mudite kuzet cihat teno milyon deyne Eba ev kuzet amiba kuzet şerin şerbet min dayika kişa te geriya ez o ta kuzey geriya valla billahi ya kaşmeri uzek edik kuna benim su kuzi cihat teno tu kuzi diya teno lan he he çave şemi benim şemi kuzi
Lan
Ca takutetu.
Şakama kuna tehim ne çiçke ya teve tenim teve kuzey tenim teve te kuzey kere çend perçe dara tehim kuzey ca te peyami mi xeyşi bo kuzey te kuzey te spi xeş teno ya.
Hala küfür ediyor pezevenk.
Oğlum yeter ya. Vallahi yeter.
Okile.
Ya.
Okile.
Bir dakika.
Tehim kuna te ji kuzey kuzey kubik muya kula milyon denemi heba ev pora listika ke
Ceren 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 Ceren.
ya pora
Ablam su getirmiş. Canımın su suyumu bir yardım. Çabuk.
Bu, Bu kuro susmaz artık.
Şunu bir-
At.
Tedi dev kuzu.
Ablam benim ring, ring destekçim olarak su getiriyor bana. Abla şu kurnegi şimdi şey edeceğim bekle.
Lan bak. Orada bak öyle şeyler söyleme. Devet dedi trabı da bavet teno bikim bak ha.
Lan bir lan, bir lan.
Kanka Discord'dan at. Telefonun şarjı yok.
Akif ben olsaydım kendimi şu an balkondan atardım bu lafı duysam bak.
Tam Instagram'dan olur.
Yakıştıramadım Akif.
İntihar et, intihar et.
Akif.
Yakıştıramadın lan.
Ah mı cakta sabate linge muye. Mitte firkando pirka tenno xoşka tenyo kuze xoşka tenyo ya. Rxa bawe xaltika tenno.
Akif.
Metka texe
Akif.
Bu kuro susmaz artık.
Çave mejle tenno. Mejle teko tne ez bi kutime destu linge sera xoşka tekuti.
Bu susmaz artık.
Hmm.
Sabaha kadar buradayız.
Demek sabaha kadar buradayız.
Ay, içim şişti.
La ya kuçka, keybol.
Bana mı dedin onu?
Ay aKIF.
Eyvah eyvah.
Akif Oğuz ben bak bana söylemiş olsun Discord'dan kuyut atarım amına koyayım.
Daha yeni başladık, daha yeni
Kürşat bu yaptıklarınla bu yaptıklarınla gerçekten kalbimden vuruldum kardeşim. Yani bu kadar da söylemezsin ya.
ayiAKIF. Ay ayiAKIF.
Dur oğlum ağlıyor ya. Dur oğlum adamın kalbine kırdın amına koyayım ya.
Lan ayiAKIF niye şey yapıyorsun ya?
O kadar da söylenir mi orospu çocuğu ya?
Lan ne bileyim oğlum biraz.
Lan oğlum sen adam hassas o konuda ya. Lan oğlum ya. Adamı ağlattın amına koyayım ya.
Yakışmıyor vallahi.
Anlamadım.
ayiAKIF, ayiAKIF,
Lan oğlum ağlama karı gibi ya.
ayiAKIF tamam gel barışak la. Tamam hadi barışak.
Niye sadece karılar mı ağlıyor?
Bir takım ben.
Ne diyor lan bu? Kim konuşuyor ya?
Bana dedi lan yorum ya dedi bana.
Lan oğlum ağlama ya.
Ağlama ya ki.
Karı gibi.
<laughs> Ayarı yok gibi pezevenk.
İbna, ibna sene.
Gele şerine. Kuzey tenim digora tenim cade xvek kune baba kuzey ca hestiya tenim kremi karo ver kremi bliz lan gel lan tenim kune tenim kere kune çike deve kuzey kuzey kere şerin şerbet tilke tenim pora pirke ape mıkseliya kalke metka tenim lan he he çave şey mi peynima dedim lan sen
Ya,
Lan bak, bak.
orospu çocuğu. He, he, he.
Lan bak. Kunette, diseke, serevi, mete, kro, dev kızı ez.
Harbi mi lan Kürşat?
Ez.
Gerçekten.
Eyvah.
Eyvah.
Kremi bu ki babeta kızı selama.
Cidden cidden falan bana demiyorsun inşallah.
Lan var lan.
Gay misin sen? Sen gay misin? Sen oğlancı mı oldun bu saatten sonra başımıza?
Kiboy.
Sen bu saatten sonra bana mı kaldırmaya başladın?
ayiAKIF kiboy.
Çelik don giyin.
Eyvah.
Akif sana acilen bir çelik don almamız lazım ha.
Bence de.
Niye kardeşim benim?
Çünkü bu seni bu, bu ibne seni sikecek amına koyayım ya.
Tencere balasın tencere.
Aa, ne güzel bana bakalım.
Lan yok oğlum ya.
Ağlama
Lan bak oğlum yine ağlıyor ya.
Öyle bir şey yok oğlum ya.
Bak daha demin bak daha demin ne dedim biliyor musun Kürşat? Bak yazıya zaten sen farkında değilsin bu ne lan?
Ya.
Yayın mı başladı? Neyse.
İzlemiyorum falan ya.
Lan yok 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 yok.
Keselim başını keselim.
Siz bilmiyorsunuz. Siz,
Ulan.
Ve kaldıracak olsam bizim evdeyken kaldırdım zaten.
siz bilmiyorsunuz. Asıl.
Dede neyi kesiyorsun lan, neyi kesiyorsun?
Salak salak konuşma şimdi bak.
Başını başını.
Ben bu adamın evinde kaldım.
Bak bak zevşişi zevşişi yiyeceğim.
İbo ben bu adamın evinde kaldım İbo.
Aslında
Beni sikecek şimdi bu adam ya.
bak aslında Akif şu an enerjini topluyor, siz bilmiyorsunuz.
Ya benim gece... İbo ben bu adamın gece evinde kaldım ya bana bir şeyler ettiyse İbo.
Eyvah.
Lan. Ha baba sen o
Vallahi bilmiyorum Akif
Ey.
kıyafetini gel ya.
ya. Bak bu adam seni sana
Aki'yi kirletmişler, Aki'yi kirletmişler.
buradan yani şeyden şey geçirmiştir.
Kişat.
İbo da bir şey diyemiyor lan.
Kişat. Kişat.
Git oğlum kızı kere ya.
Kişat. Ez şite ez dikim lan.
Vallahi mi sen lan?
Yalan mı
Amin amin.
Aa, çok çok
söyleyeyim sence?
Lan oğlum.
tatlı. Çok tatlısınız amına koyayım ya.
Ecita biraz ya.
Ama
Kişat. O zaman ver kremi please Allah aşkına.
Akif ne diyorsun oğlum?
Akif amına koyayım tamam şımarma amına koyayım ya.
K C K bitmiyor oğlum. Yeter artık kardeşim, ben kaç aydır evde tek kalıyorum. K C K bitmiyor, yeter artık Kişat, geleceğim oraya.
E, buraya geleceğim beni mi sikeceksin Akif?
Akif.
Eyvah.
Akif, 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 oğlum.
Hadi yeter artık kardeşim.
Akif sen gel Akif.
Bana diyor
Akif şey diyeceğim.
Akif'e kayışı koptu.
senin eline vereyim. Ya ne vereceğim benim elime ya?
Akif.
Aki sen git.
Ne dedim ne dedim ne dedim sana? Tamamen yalan söylüyor. Ben ona dedim ki seni çok özledim, yanına geleceğim.
Akif, Akif.
Lan senin amına koyarım bak yalan söyleme.
Akif'in tüfek bozuldu.
Ne dedim Kişat?
Eyvah, Akif sana bir şey diyeceğim.
Söyle o zaman. Ne dedim Kişat?
Ver kremi please. Sen lan.
Tamam oğlum, ne demek? Seni çok özledim demek.
Akif.
Ulan beyna.
Aki kayışı yanıyor vallahi.
Akif.
Eri.
Ez, ez de bebir ki oğlum ya. Sakın anlamına koyayım ya.